Bravo kedi. Bravo kedi. Bravo kedi. Bravo kedi. Bak, bilgisayarları sürekli güncel, güncelleştiriyoruz. Bak. Olay bu. Bak, burada da yedek parçalar var. Hediye ettiklerimiz de var. Hediye ettiklerimizi ustaların çocuklarına hediye ediyoruz. Oldu mu? Olay bu. Bravo kedi. Ama bunları şu an hediye etmeyi düşünmüyorum. Bunlar yeni. Kaliteli. Yani yeni derken kaliteli bunlar. Yeni olan bu. Excalibur. Bunlar kaliteli es eski. Lenovo'dan H P. Bu i yedi işlemci. Bu i üç. Dördüncü nesil. Bu da i beş. Altıncı nesil. Gerçi bu da i, i, pardon. O kadar çok bilgisayar var ki i üç pardon. i üç altıncı nesil. i üç ikinci nesil. i yedi dördüncü nesil. Evet, bravo. Bu da i yedi dokuzuncu nesil. Bu da i beş on birinci nesil. Yani sonuçta dediğim gibi hepsinden var. Bravo. Gördüğünüz gibi gittikçe cihazlar ufalmış, incelmiş. Aynen. Şimdi i yedi, i dokuz, on birinci nesil alamayız. Ama alamayız diye şey yapacak halimiz yok bak. Vazgeçecek halimiz yok bak. Bravo. Güncel. Bir sonraki videoda buradaki uygulamalarımı göstereceğim. Buradan oyunları göstereceğim. Sonra burada da kamera yapacağım bu sisteme. Buradan editleyeceğim. Oldu mu? Bravo. Aşama aşama. Edit videoları da gelecek yani. Bravo. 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 Oldu mu? Bravo kuşlar.